Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir Brawl Stars videosu daha çekeceğiz arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz dün Ahmet'le Brawl Stars videosu çektik. Ee, evet, neyle girebiliriz? Mike'la girebiliriz. Çift, aynen çift girelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu video azıcık kısa olacak. Bu arada arkadaşlar yarın da e, yarın da şey videosu gelecek. E, yüz kupada bir videosu gelecek yarın da. Dediğim gibi yarın yüz kupada bir videosu gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın. Çok güzel aldım abi onları da. Tamam, güzel. O Daryl'ı öldürmem lazımdı. Of of of. Uy. Çok güzel aldım arkadaşlar onları ben. Bizim arkadaş da öldü ama bir şey olmaz. Tamam, güzel. Şöyle pusanlar var mı diye kontrol edeyim. Aha, robot bize gelme. Robot bize gelme robot. Tamam, gel gel gel. Tamam, o onu aldı. Sıkıntı yok. Abi ne çabuk ölüyorlar, yok artık. Aa, şurada beleş enerji var. Tuzak da olabilir aslında. Ama inşallah değildir. Tamam. on enerji olduk arkadaşlar. Şu robotu da alalım. Yanlış attım. Şöyle atayım. Şöyle bir tane daha atayım. Şöyle bir tane daha atayım. Arkadaşlar burada ben Mike'da iyiyimdir. Güzel. Atıcı karakterlerde ben genellikle iyiyim ya. O, o. Onlar sıkıntı azıcık. Şöyle atarım. Yanlış attım ultiyi. Çok güzel abi. Mükemmel ya. Ultiyi yanlış attım ya. Abi bunlar bizimle yakına gelirse çok kötü olur. Sakın ölme. Abi ne yapıyorsun ya? Ben seni öl diye mi yalnız bırakıyorum? Hatta yalnız bile bırakmıyorum. Sıçtık, robot da bize geliyor. Şöyle atayım abi ben ultimi. O oha. İkisi birlikte öldü. Neyse. Çok güzel. Okey. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi yarın da yüz kupada bir serisi gelecek. Yarın yüz kupada bir serisi gelecek arkadaşlar. Ee, yüz kupada bir serisi de e, Ahmet'le biliyorsunuz, Ahmet'le ikimizin başlattığı bir seri. Ben yine Dynamite'la gireceğim.
Arkadaşlar bu arada Ahmet'in kanalını aşağıda linkte bulabilirsiniz. Ahmet'in kanalını da aşağıya, aşağıya linkte bırakacağım. Ahmet'in kanalı da aşağıda linkte. Şöyle bir tane. Şurada bir tane Rico var. Ben o Rico'yu alırım. sekiz biti alamam ama işte. O sıkıntı. Aslında alırım da. Aldım mesela. Tamam, Poco alır onu ya. Şu Bibi'yi de alalım. Yoksa bize sıkıntı çıkartacak abi. Şöyle bıraktım ultimi. Yanlış attım ama. Tamam, yine de güzel. Oo, orada da bayağı bir dyna, e, güzel bir Dynamike var. Onu alayım abi ben. Alabilirsem. Şöyle atarsam alırım galiba. Abi nereye attım ya? Dynamike oraya gider diye düşündüm de. Yanlış attım ultiyi. Çok yanlış attım. Robot da bizimkine gidiyor. Çok kötü. Abi robotu alırsak güzel de yani şu an imkanı yok gibi bir şey. Yani birincilik elden gitti. Şöyle ben yine sallayayım Rico'ya tabi de. Abi ultimi açarsam güzel aslında da. Aa, onlar da aldı. Poco azıcık saldırsan keşke ya. Dynamike on dokuz olmuşlar abi. Daha saldırsa ne yazar? Abi hadi dört saniye daha bekle. iki, bir. Tam güzel abi, can bastı kendine. Şöyle ultiyi atarsam güzel. Bum, patladı o. Şöyle sal sal. Yok, tek attı abi adam. yedi kupa, neyse bu da güzel. Ya keşke Poco çıkınca tekrar oynaya bassaydım. Şimdi ah, Allah'tan basmadı tekrar oynaya. Şöyle Colt ya da Bibi falan gelsin ya. Yanıma güçlü bir karakter gelsin. Ne geldi? B. Tamam. Çok da güçlü olmasa da idare edeceğiz artık. Şöyle atarsam oh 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 öldük. Aa, ölmedik, sıkıntı yok. Şöyle atarsam güzel. Şöyle atayım abi. Şöyle şöyle lak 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 lak. Şöyle atarsam iyi. Bum. Gitti, onlarınkini aldı ya. Bibi aldı onu. Ay, Bibi aldı onu. Tamamdır, güzel. Şu kutuyu da alırsak iyi olur.
Evet arkadaşlar, bu arada ee, şunu söylemem gerekiyor arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı gelmesi için dört like gelsin. Bu arada arkadaşlar e, kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmuyorsunuz arkadaşlar. O yüzden lütfen abone olun. O, e, şöyle atarsam. Tamam, güzel. O Frank'ı alırız abi biz. Alamayız mı? Şöyle atarsam bence alırız. Çok güzel. Tamam, güzel. Bütün hepsi bana kaldı. Keşke arkadaşım gelince alsaydım ya. Çok büyük hata yaptım. Şimdi arkadaşım bana çok fena kızıyordur. Abi ben niye arkadaşım gelince almadım ki? Çok büyük hata yaptım. Şöyle şöyle. Orada da bir tane Nita var. Şu an beni küçük görüyorlar abi. O yüzden ben... Abi Nita. Onu alırsak güzel, birincilik bizde. Zaten bizde de. Galiba bizde değil. Vazgeçmiş olabilirim. Boom. Abi yok artık. Hiç beklemediğim bir şey oldu arkadaşlar. İkisinin arasına attım ama hakikaten onu hesaplayarak attım. Tam ikisinin arasına attım arkadaşlar onu. Tam ikisinin arasında da tuttu hakikaten. Bibi. Abi başka bir şey dua etsem gerçek olacakmış ya. Orada da bir tane Crow var. Şöyle ben onu darlayayım şuradan. Güzel. Şurada da bir tane Piper var. Şu Piper'a da bir tane vurayım. Şurada da mister B var. Şöyle. Of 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 of. Öldük abi ya. Çok kötü oldu. Altılı Kemz var abi. Çok kötü. Sen şimdi niye robotu kendine çekiyorsun, ben onu anlamadım abi. Ne zorun vardı robotu kendine çektin yani. Al bana geldi şimdi. Ben ne yapabilirim abi robota? Tam robotu alacak bizim Bibi. Aa abi. Abi ben kaçarım. Ah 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 gittik. Neyse üçüncü olduk galiba. Artı bir aldık. Güzel. Sıkıntı yok. Tamamdır. Bir de Colt'la arkadaşlar, Colt'la oynayayım. Bu da son maçım olsun. Ya da soygun oynayayım ya, aynen. Ah. Aynen soygun oynayayım.
Ah, sekiz bit var. Tamam, güzel. Çok kötü. Abi bizim kuleye bir sürü orada vurdular ya. Tam ben de onlarınkine vurdum ama. Bayağı bir. Bayağı bir derken doksan bir canı kalmış zaten. Abi bana aksesuarlar, bazı şey karakterlerin aksesuarları çok gereksiz geliyor yani niyeyse. Benim ultimi acilen şunu şuraya, şu, şunların kulesine atmam lazım. Mesela şöyle atsam güzel olur. O kol, koltuğun da içinden geçtim. Şöyle şarjörünü doldur doldur. Şöyle vurdum abi bayağı bir. Şöyle vurayım biraz da. Güzel. Abi bizim kuleye bayağı bir vurdular ya. Of of of, maşallah maşallah. Şöyle ultimi attım. Abi hiçbir işe yaramıyor ki yalnız. yedi can kaldı zaten. O Daryl'ı yaklaştırma buraya. Tamam güzel. Şöyle vur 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 vur. Vurabildiğin kadar vur abi. Vur. Tamam. Ama aldılar. Arkadaşlar ben bu yenilgiyi kabul edemem. O yüzden bir kere daha şey oynayacağım bu sefer. Hesaplaşma. Bu sefer neyle girsem ya? Spike'la gireceğim. Tek girmeyeceğim ya. Çift gireceğim. Spike'la bence tek oynanmıyor. Pek güzel. Hadi canım. Abi A F K mısın? Tamam sağ ol, teşekkür ederim. Şu Rico'ya ben şöyle şöyle darlayayım azıcık. Şöyle atayım. Nerede bu Rico? Ha burada. Onları al. Tamam güzel. Şöyle şöyle. Abi ben nereye attım ya? Dur bekle. Canım da olsun da. O Rico'yu alayım abi ben. Alabilirsem tabii. Aa, onu aldık. Uy. Abi kaç. Abi kaç abi. Abi kaç. Aa. Çok kötü oldu. Artı iki aldık. Tamam, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.